Selamlar dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Bugün Turkish Motorsports'un Avusturya yarışındayız. Mükemmel bir yarış bizi bekliyor bence. Önce Brezilya'nın elenmesinin haberini aldık. Bir tık üzgünüz. Ama şimdi Arjantin Portekiz maçından önce, pardon hep Portekiz diyorum ya. Arjantin Hollanda maçından önce güzel bir lig yarışıyla Twitch'te canlı yayındayım. YouTube'a da inşallah salı günü gelecek bu video diye düşünüyorum. Umarım güzel bir yarış olur dediğim gibi. Videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Lütfen kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım yarışa geçiyoruz. Hadi başarılar. Turkish Motorsports'un Avusturya yarışındayız. Şampiyonada ikinci durumdayız. Ahmet İç Yılmaz'ın arkasında, Çınar'ın önünde ikinci sıradayız. Çınar dördüncü, Ahmet ikinci başlayacak. Bakalım neler olacak Avusturya'da. Haydi başlıyoruz. İç tarafa aldı kendisi. Kim var yanımda? Tamam, problem yok, problem yok. Arkada Sercan hocam, önde Eyüp Anıl. Bence hiç problem yok. Devam. Yarış tempomuz çoğundan iyi.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Bu arada ceza yememek de önemli yine Avusturya'da. Şu az önce geçtiğim virajdan çok ceza yeniyor çünkü. Ne ara bitirdin overtake'ini ya? Eyüp Anıl komple ERS kullandı ve bitirdi. Farkı açtırmamam lazım. Bir tık temkinli gidiyorum ama Eyüp Anıl şu an Eymen'e atak yapıyor dışarıdan. Hızlanmada bir ERS basalım. Eyüp Anıl'a yetişiyoruz çünkü Eyüp Anıl'ın ERS'si yok. O kadar içeri attı ki kendini. Eyüp Anıl'ı bu sayede geçtik, güzel oldu. Hatta arkamızda bile değil, Sercan hocam da geçti onu, mükemmel oldu. Şimdi Eymen'e bakalım yetişebilecek miyiz Avusturya'da. Önde Çınar 1.4'e kadar çıkardı farkı.
Bir tık hızlanmada ERS kullanıyorum. 0.6 şu an fark.
DRS, DRS now available.
Güzel, Eymen'e 0.5'in altına indik. 0.4 attı ama o ERS kullandı. Ben burada basmadım. Bence fena değil. Fena değil. İyi gidiyoruz şu an. Kapat tekrardan ERS'yi. 0.5. Güzel. Oo, Eymen yok oldu önümde. Eymen önümde yok oldu. Üzüldüm be. Ah be Eymen. Şimdi ERS basıp Çınar'ın DRS'ine girme vakti. Haydi bastır. Güzel. Çok fazla farkı açmamışız. Bu arada Ahmet artlarla başlamış. Hadi 1.2. Hem arkadaki DRS'ten kurtulmam lazım hem de öndeki DRS'e girmem lazım. Güzel. Fena değil. 1.1'e kadar indirdik. İlk sektörde mor atmışız bu arada. Gayet güzel. Devam. Neredeyse inecek bir saniyenin altına. Hadi yine artık bir saniyenin altına. Hadi lütfen.
Green flag, green flag, we're racing again, let's go.
Şu an indi, tekrar çıktı. Yapma bunu. Burada yakalayamam maalesef. Kıl payı alamıyoruz ya. Oo. Uyarı yemedim. İlginç. İlginç bir şekilde uyarı yemedim ama arkayla farkı kapattık. Bu arada Çınar Ahmet atak yaptı. Hard lastikli Ahmet çok fazla dayanamıyor şu an. Güzel hızlandığımızı düşünüyorum. Aynen öyle. 0.6. ERS'yi bıraktım şu an kullanmayı.
Haydi bastır. Hadi Ahmet'e biz de yetişiyoruz. Haydi bastır, güzel. Ahmet'e biz de yetişiyoruz. Art lastikleri avantaja çevirmem lazım. Haydi devam. Sercan'la arayı bir tık açabilsek güzel olur. Bu arada Eyüp Anıl'la bayağı farkı açmışız. 1.1. Ya kıl payı şu DRS'i alamıyorum. İlginç ya. Hadi ama, hadi ama artık. Ya iyi dönmüştüm. Çok mu iyi döndün Ahmet? Ne yaptın ya? Siz biraz Çınar'la kapışsanıza. <laughs> Oo bak işte ilk uyarımı aldım burada. Tehlikeli. İlk uyarımızı aldık. Tehlikeli. O kim? Oo, tur bindireceğiz araç. Of. Zaman kaybettirdi. DRS verdi ama zaman kaybettirdi. Aklım çıktı vuracağım diye.
Okay, gap ahead is 1.8 seconds.
Evet, Sercan hocamın yetişmesine neden oldu bize. Yapma yapma, hayır, içeriği bırakmam. İçeriği bırakmam.
Okay, focus.
Çok güzel geçti ya. Çok güzel geçti. Tebrikler Sercan Ayvazoğlu. Ama geliyorum. ERS'si bitmiş. Benim de çok yok. Sakın DRS'ten falan kopayım deme. Orada bir spin atar gibi oldum. O yüzden yavaşladım. Ama sıkıntı yok. Şimdi DRS alarak ERS'yi biriktirmem lazım. Hadi.
Car in front is a second and a half after, 1 second.
Aynen Dravit yolunda gitmiyor be. Ama sıkıntı yok. Bence 5.lik şu an gayet iyi. Arkadakilerle de fark açık. Sadece öndekilerle uğraşıyoruz. Sercan hocamı geçerim gibime geliyor.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no
0.5. Ahmet farkı hemen açtı ya. Çok yanlış frenledim be. Oo, Kemal Atak.
green flag.
Yarış dışı ama SC çıkmadı ilginç bir şekilde. Ve çıktı.
Strategy available on the MFD. Okay, slow down, slow down.
Giriyor muyuz?
Your delta's negative, which means you're going too fast.
Bence girelim.
Reduce your pace.
Bence girelim dostlar.
Confirmed.
Hard'ı alacağım ben. Ben giriyorum. Hadi hadi Sercan hocam hadi. Hadi ama lütfen. Niye bu kadar yavaşladım be? Neyse olsun. Zaten SC altındayız. Takım arkadaşımız da girmiş. O bir tık yavaşlattı bizi ama olsun.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
2.2. Ah be. Eyüp Anıl'ın bizi geçmesine neden oldu ya. İnanılmaz ya.
You only have to stop once now, one stop left.
Takım arkadaşımızın bizden önce girmiş olması Eyüp Anıl'ı Sercan hocamla arama attı benim. Tüh. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu maalesef. Evet, yarış başlıyor şu an. Güvenlik aracı pite girdi. Lastik ıslamadık ya.
Okay, clear.
Oo, teşekkürler Emre. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu jestin için. Yiğit Tezcan'ı acilen geçmem lazım. Tamam, geçtik, problem yok. Emre benim yüzümden arkadakine de geçildi ya. Gerçi benim yüzümden değil de oyunun yüzünden diyelim. Haydi devam. Tamam, Emre arkamda, tamam, sıkıntı yok. Çok kötü döndüm bu virajı ya. Oo, acayip yakın. Eyüp Anıl Sercan hocama çok yakın. Çok kritik bir yerde atağa kalktı. Ve geçti. Şimdi biz Sercan hocama yaklaşmam lazım.
Lane ahead is 3.7 seconds.
Burada kullanmayacağım ERS'yi çünkü çok yakınım. Bir sonraki virajda kullanabilirim eğer burayı iyi dönersem. Burayı iyi döndük. Ve yaklaşıyorum şu an. İç tarafı da aldım. Çok iyi. Ay, kanat kırma. Ya kırma be. Ya yarışımız gitti be. Başka hard da yok. Ya of ya.
Time gap to the car in front is 2.9 seconds.
Vallahi çıkmaya da bilir be. Ya nasıl yaptık o hatayı ya? Bu arada hani yarış olayı arkadaşlar. Girelim mi?
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
Box this lap.
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Ben bence dönüyorum ya böyle. Ne diyorsunuz? Devam etsek mi acaba güvenlik aracı gelene kadar? <laughs> Umut bence devam diyor. Yok, dönülmüyormuş.
Keep saying now.
No, stay, stay up. In, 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 in.
Tamam, giriyoruz.
Hey, man.
No, no, sorry. Okay, just go.
I was at the entry, man.
Çok kötü oldu ya. Evet, medium'ları alıyoruz. Kanadımızı değiştiriyoruz. Tamam, moral bozmaya gerek yok. Bir SC daha çıkabilir. Her zaman çıktı, yine çıkacaktır. SC standartta her zaman çıktı, bu SC yine çıkacaktır. Hadi. Aynen, bütün şanssızlıklar hep beni buldu ya. Ama burada benim bir tık hatam var. O kadar yaklaşmamam lazım yani. O kadar yaklaşmamam lazımdı.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one. Okay, stay clear of the white line on the exit.
Ama araç nasıl öyle bir spin atabilir ya?
You will get a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Eğer güvenlik aracı çıkmazsa bu arada yani yarı turdan fazla var şu an, hatta 3'te 1'ini neredeyse tamamlamışız. Bayağı sıkıntılı turlar atacağız şu an.
Yellow flag.
Sarı bayrak var.
Green flag.
Yeşil. Tamam.
The car behind is tense lap.
Ve güvenlik aracı.
Well done.
İşte bu. Evet.
Incident on track resulting in loose debris.
Evet. Evet SC.
The marshals managed to clear it up in time.
Yes. Yes.
So far, no plans for a safety car.
Yes. İşte bu. Tam istediğimiz zaman be.
Check your MFD for a new strategy option. Copy.
Ya bana medium önerdi ya. Ne medium'u ya? Soft takıyor, soft. Oo, kullanılmış softlar var. Yeter mi? Bence yeter ya.
So box, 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 box.
Negative, which means you're going too fast. Reduce your pace.
Hadi.
Keep saying now. No, stay, stay out.
Tamam, pite girerken hızlı girmeyeceğim.
In, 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 in.
Hey, man.
No, no, sorry. Okay, just go.
I was at the entry, man.
Evet dostlar, kullanılmış softları takıyoruz. Hadi bakalım. İn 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 in. Eyüp Anıl 14 saniye ceza almış. Adam müebbet yedi be. Tamam.
Perfect job from you and the crew there.
Güzel. Kaçıncı çıkıyoruz? 9.
Delighted with that.
çıkıyoruz gibi. Oo, DT7 Efe Tetik. Neler oluyor?
Look after these tyres now and
Güvenlik aracı fena yaradı bana. Fena.
trailing our teammate by 4.7 seconds.
Bahadır kötü ivme yakaladı. Emre direkt geçti onu. Biz geçemedik. Bir tık kötü oldu ama olsun. Sıkıntı yok bence. Ah be, ah be. İçerideyim ama yerimi vermek istemiyorum açıkçası. İçerideyim. Spin atan pilot. Yırttık. Fena yırttık. Uf, arkada öldürdüler birbirlerini. Arkam temizlendi. Arkam temizlendi arkadaşlar.
Been an incident on track. Officials aren't
SC çıkmaz herhalde bu saatten sonra diye düşünüyorum.
so be careful.
Ama arkam temizlendi. Öndekiler acayip yavaşladı. Tabii Çınar oyundan çıktığı için. Ya güvenlik aracı girdi.
Right, drop your line. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately.
Evet, yine takım arkadaşım yine yavaşlattı. Onun arkasında Ahmet İçilmaz var. Bakalım neler olacak. Herkes çok yakın şu an. Hadi bakalım. Acaba Eymen'in önündekilerde de ceza var mı? Sercan Ayvazoğlu veya başka kim var önde? Ahmet İçilmaz var falan. Onlarda da ceza var mı acaba?
Bu arada lastiği çok ısıtamadık. Şöyle kapatacağım ben bu ekranı arkadaşlar. Tamam. Arkayla güzel başladık en azından.
The track is clear.
Ön tarafa yetişeceğiz her türlü zaten. Sıkıntı yok. Araç fena kaydı da iyi tuttum. Haydi bastır şimdi. Bastır şimdi.
Okay, so it's hammer time.
Hadi bakalım. Aynen bitiriyoruz. Eagle Time. Açtık. Kendimden bir podyum bekliyorum. Hadi bakalım.
Okay, so it's hammer time.
Aynen Hammer Time. Eagle Time açtık arkadaşlar. Bahadır iyi gidiyor bu arada. Bastır bastır bastır. Burada biraz fazla açıldı. DRS açılmayacak bu arada. Haydi bastır. Şu an rahat 5.yiz ama öndekilerin ne cezası var bilmiyorum açıkçası.
Okay, get past him. Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Bahadır'la beraber yükselebilseydik birkaç sıra güzel olacaktı ya. ERS'yi bitirmiş Bahadır bu arada.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Tahmin ettim öyle bir şey olacağını. Çok iyi oldu. Sercan hocamla yine aynı virajda. Aynı yerdeyiz. İnanılmaz. Son tur. Haydi bastır. Tek cezası olmayan Eymen. Onu geçersem podyumdayım galiba. Hayır. Uf. Bir an ceza yiyeceğim sandım. Ah be, Eymen'i geçsem podyumdaydım ya. Eymen'i geçsem podyumdaydım. Olamaz, olamaz. Yine dördüncü olduk ya. Eymen'i geçsem podyumdaydım ya. Evet ya, kaydırmasak podyumdaydık. İnanılmaz. <laughs> Hayır. Yine podyum ellerimin arasından kaçtı. Olamaz.
Ama iyi, 4 iyi. 4 iyi, kesinlikle 4 iyi. Well done. Eyvallah Rüzgar, hoş geldin. Oh, bence yine iyi geri dönüş yaptık. Yine dördüncü olduk. Gerçekten Turkish Motorsports'u dördüncülüğe ambargo koyuyoruz. Takım arkadaşımız da birinci olmuş. Ahmet Hiçyılmaz birinci olamadı en azından. Biz dördüncü olduk. Güzel. Üçüncü kimdi? Eymen. Aynen, üçüncü Eymen oldu. Tebrik ediyorum. Yani orada geçebilsek. Ah be, ah be. Olsun, canımız sağ olsun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube'u kapatıyoruz. Gerçekten yine arkalardan yükseldiğimiz bir yarış oldu. Yani orada Eymen'i geçebilsek üçüncüyüz yine. Yine Eymen'in arkasında dördüncü olduk. Eymen'i de tekrardan tebrik ediyorum. İkinci podyumunu aldı ikinci yarışında. Tekrardan tebrikler. Master Ati ve Hiç Yılmaz'a da Ahmet Hiç Yılmaz'a da ayrıca tebrik ediyorum. En hızlı turda almış bu arada Ahmet. Tebrikler kendisine. Teşekkürler arkadaşlar. Benden bugünlük buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Twitch linkim ve Discord linkim de açıklamada, oralarda beklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.